NTS Game kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Slither.io oynayacağız. Siz bu oyunu canlı yayınlarda çok istediniz ve ben de bunu mobile uygulamasını buldum. Hemen indirdim ve size tanıtmak istiyorum. Hemen sağ üstte ayarlar kısmı var. Burada gördüğünüz üzere solucanı nasıl yöneteceğiniz yazıyor. Yazıyor derken gösteriyor yani. Ben genelde şu ortadakini alıyorum. Parmakla yönetme olayı bu tabii. <laughs> Okeyliyoruz ve sol altta Change Skin gelmiş. O normalde eskiden yoktu. Hemen basıyoruz. Burada solucanın rengini seçebiliyorsunuz. Çeşit çeşit yani böyle bayağı bir yeni skinler gelmiş burada. Görüyorsunuz bayağı da bir fark var. Ay, en çirkini bu bence. <laughs> Böyle yani güzel olmuş bence. Ben hemen şuradan bir tane seçeyim. Petrol rengini alıyorum. Buraya da nickname'ini yazıyorsun. NTS Game yazıyoruz biz tabii ki de yani. <laughs> Ve Play Online. Şimdi bu oyun nasıl oynanılıyor? İlk kez görenler için hemen bir anlatayım. Yerdeki yemleri toplayarak solucanın uzunluğunu ayarlayabiliyorsunuz. Yani sürekli yemleri yerseniz upuzun olabiliyorsunuz. Agarze'de daire şeklinde büyüyorsunuz. Burada sadece uzunluğunuza. Agarze'de space olayı falan var. Mesela yem atma olayı var. Ama burada öyle bir şey yok. Sen sadece düşmanını nasıl öldürebiliyorsun bu oyunda? İşte böyle. Size hemen bir örnek verdim. Saçma sapan. Reklamlar. Hemen devam anlatacağım. Şu reklam bitsin. Evet. Az önceki gördüğünüz olay gibi yani. Eğer sizin baş kısmınız birinin vücuduna değerse, işte solucanın vücuduna değerse ölüyorsunuz. Ve sizden geri kalan puanların hepsini onlar rahatlıkla yiyebiliyor ve daha çabuk büyüyorlar. Yani <laughs> arkada puan bırakıyor bu. Neden ki? Hızlı gittiği için, evet. İşte dediğim gibi Agarzer'e falan space atma olayı var, yem atma olayı var ama maalesef burada yok. Oo, bayağı büyümüş bu kişi her kimse. Bak birbirlerini öldürmeye çalışıyorlar şu an. Ben azıcık bir etrafını dolanayım, belki bana da bir yemek düşer. Gayet de zor bir şey bu. Ay ay ay. Hani birini öldürmesi zor. Allah. <laughs> Benim tepkiler biraz konsantre şekilde oynuyorum ama aslında size oyunu anlatmam lazım. İşte sağ üstte gördüğünüz gibi top 10 olayı var. Orada ilk 10'a girenleri görebiliyorsunuz. Şu an birinci sadece bir FF diye, RR mi artık R. RR diye isim koymuş kendine. 30.085 puanda şu an. Biz ise daha 160 puandayız. Bizim puanımızı şu an şurada sol altta görebiliyorsunuz. 160 puanız. Ve onun altında hemen Your Rank yazıyor. Biz şu an bu serverde oynayan kaç kişi var? 576 kişi var. Biz ise 228.yiz. Daha var yani yolumuz. Top 10'a giremem ben asla. Hele ki telefonla çok zor oluyor çünkü. Ben rahatsız oluyorum.
Telefondan oynayamam ben böyle şey oyunları. Deliririm çünkü. Mesela şeyi de oynayamıyorum. Agar.io'yu da oynayamıyorum telefonla. Bilgisayarda oynamak tabii ki farklı oluyor. Yani anlayacağınız basit bir oyun. Kolay ama pek hani Agarze'nin yerini tutmaz diye düşünüyorum ben. O biri ölmüş ama ben yemedim tabii ki. Ne bileyim çünkü Agarze'de bir de chat durumu var mesela Agarze'de. Arkadaşlarınızla girdiniz mi oradan konuşabiliyorsunuz chat durumundan falan ama burada öyle bir şey yok. Biri bilerek yaptı galiba bunu. Gördüğünüz arkadaşlar nasıl öldüğünü, öyle ölüyorlar işte. İşte dediğim gibi Agarze'de chat olayı var, burada yok. Mesela bir de Agarze'de koordinat olayı var. Orada koordinat verip arkadaşından hemen buluşabiliyorken burada öyle bir şey söz konusu değil maalesef. Sağ altta görüyorsunuz bir harita gibi bir şey var ama hani neye yaradığını ben bile bilmiyorum. Hani yarası... Arkadaşlar. Arkadaşlar tehlikeye atıyorum kendimi. Ah, tamam. <laughs> Tamam, biraz topladık, iyi. Her neyse işte o haritanın ne işe yaradığını gerçekten bilmiyorum yani. Nereye gittiğinizi gösteriyor ama Agarze'deki gibi değil. Yani Agarze'nin yerini tutmaz Slither.io. Bence. Benim fikrim bu. Sizi bilmem. Başka ne anlatabilirim? İşte böyle aslında ya. Hani solucanı sürekli sağa sola döndürüp yemleri topluyorsun ve karşıdaki solucanları öldürmeye çalışıyorsunuz. Beni mi öldüreceksin sen? Çok ayıp. Utanmıyorsun o minnacık boyunla. Bir gidin lan. Heh, tamam. Başka ne var? Ne anlatabilirim? Aslında bu kadar yani oyunun taktiği falan, hani taktik vermeye çalışsam o da yok. Sürekli birbirinizi öldürüp bir şey yiyeceksiniz yani. Yemleri yiyeceksiniz. Ha arkadaşlar şunları da söylemek istiyorum. Lütfen yorumlar kısmına bildirseniz yani hangi oyunları oynamamız gerektiğini. Ben hani sürekli böyle bakıyorum oyunları falan, aslında ne çeksem ne iş yapsam diye düşünüyorum ama çok böyle sevdiğim tarzıyla sizin sevdiğiniz tarz oyunları tam olarak bilmiyorum. Yani bunu bana bir yorumlar kısmında belirlerseniz çok sevinirim. Çok işime yarayacaktır çünkü. Aa bak bir de şey var, evet onu söylemeyi unuttum. Burada bir de hızlanma olayı var. Yani böyle ağır ağır kalmıyorsun. Mesela bayağı bir puanın olduğu zaman birinin önünü daha hızlı kesebilmek için şeye basıyorsunuz, hızlandırmaya. Ben şu an yapamıyorum. Aa, evet yapabiliyorum şu an bak basılı tuttuğum için. Ama onu bayağı bir büyük kişilerde yapmanızı tavsiye ederim. Çünkü küçüklerde çok... Aa, hadi Seher. Hadi Seher. Ha! İnanmıyorum. Neyse arkadaşlar oyunumuz da bu kadar olsun. Anlatmış tanıtmak... Yine konuşamıyorum. Hızlı konuşmak istediğim için oluyor bu.
Anlatmış olduk Slither.io'yu size. Umarım beğenmiştirsiniz. Kusura bakmayın yani daha henüz alışamadım video çekmeye. Bazen böyle saçma sapan konuşabiliyorum. Hani toparlayamıyorum cümlelerimi. Türkçemin biraz fazla o kadar iyi olmadığı için. Siz idare edin artık. Siz beni anlıyorsunuz. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.